Bizim bundan e, gerçekten çok ders çıkartmamız lazım. Samsun e, Karadeniz bölgesi kıyı şeridinde aslında heyelanlara yabancı olan bir il değil. E, şehir dahil olmak üzere çevremizde çok sayıda heyelan riski taşıyan e, yöreler var, yerler var. Bizim bu mekanı tanıyıp, mekana uygun davranışlar sergileyip, buna uygun yapılaşma stratejisi geliştirmemiz gerekirken maalesef mekanı tanımadan mekanın aleyhine, insan kendi lehine bu mekanı kullanırken, değiştirirken doğal dengeyi dikkate almadan yaptığında bu tür felaketlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Gönül ister ki mekanı iyi tanıyalım, coğrafi şartları görelim, heyelan gibi, çığ gibi, deprem gibi, sel gibi doğal afetlerle, bunlar doğal afet diyoruz, İnsana zarar verdiği için afet diyoruz zaten. Aslına bakarsanız bunlar doğal bir süreç. Yani insan olmadığı zaman, maddi bir kayıp olmadığı zaman bizim bunlar dikkatimizi çekmemekte. Ne zaman dikkatimizi çekiyor? Daha çok insana zarar verdiğinde, yaralı ya da ölü kayıplar verdiğimizde, mekana zarar verdiğinde, yapıları yıktığında, evimizi yıktığında, tarlamıza zarar verdiğinde ancak o zaman dikkat çekiyor. Oysa bu bir doğal süreç. Biz bu doğal ortamda dört başı mamur yaşayabilmemiz için, felakete maruz kalmamak için mutlaka bu coğrafi çevreyi tanımamız lazım ve bu coğrafi çevreye uygun davranmamız, uygun yapılaşma, uygun yerleşim alanları, uygun ekonomik faaliyetler gerçekleştirmemiz gerekir. Heyelanın yaşandığı yere baktığımızda e, buraların e, daha çok e, aglomeralardan, e, bazaltik aglomeralardan meydana geldiğini görüyoruz. Bu kayaların en önemli özelliği çatlaklı yapıya sahip olması ve aralarına su girdiğinde, ki yağışlı mevsim bunu zaten kendiliğinden ortaya çıkarmakta, eğimin fazlalığı, kütlenin ağırlığıyla beraber göçmeler yaşanmakta. Bu bazen kayma şeklinde olabilir, bazen düşme şeklinde. Bizim heyelan yaşandığı sahaya baktığımız zaman burada bir eğim var, kütleler var, çatlaklı bir yapı var ve bizim bunu mutlaka alt kısmında, zemin kısmında boşaltmadan mutlaka tedbir almamız gerekirken maalesef yol boyunca boydan boya, ki burada başka örnekler de var, adeta bir açık hava müzesi gibi daha önce kaya düşmesi sonucu zarar görmüş bir mobilya mağazası var. Henüz hizmete bile açılmadan o hale gelmişti. Yaklaşık beş yüz metre mesafede böyle bir e, açık hava müzesi gibi duran e, ve zarar görmüş bir yapı varken bizim bu sahada çok daha dikkatli olmamız gerekir. Fakat öyle yapmadık. Sürekli müdahale ederek Bu yamacın altını, topuk kısmını oyduk ve kayaları bağımsız hale getirdik. Ve yer çekimiyle e, yağışlı mevsimde aralara suyun girmesi, onu kayganlaştırması, alttaki zeminle üstteki kaya kütlesi arasındaki bağı kopartmamız ya da e, onu hareket haline getirecek hale dönüştürmemiz sonucunda maalesef e, bu felaketler yaşanmakta. Nitekim heyelanın yaşandığı yere baktığımız zaman da e, topuk kısmının oyulduğunu, e, neredeyse buradaki ana kayanın doksan dereceye kadar eğiminin e, arttırıldığını ve en küçük belki yoldan geçen bir sesle, belki e, daha önce olması gereken bir şeydi ama aşırı yağışlarla kaygan hale geldi ve düştü. E, bu felaket birçok yerde görülebilir. Özellikle bu sahada yaygın olarak görülebilir. Bizim bu mekanı çok iyi tanıyıp yetkililerin de bu bilgi çerçevesinde burayı ruhsatlandırması gerekir. Düşüncemiz bu. Mekanı tanımak, ona en uygun şekilde davranmak, en uygun yapılaşma eğer yapılacaksa ruhsat vermek. Yoksa burayı tamamen kapatmak gerekir. Maalesef biz kapatma yönünde değil, daha çok yer kazanma çabamız devam etmekte. O zaman da e, maalesef yine e, hiç suçu olmayan insanlar bundan zarar görebilmekte.